Derse tabletlerle giriyorlarmış. Yazılıyı nasıl yapıyorlarmış? Hatice, senin baban muhtar değil mi?
Efendim?
Şahin abi.
Aha geliyorlar, vallahi geliyorlar.
Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol. Kapılma sakın benliğe. Yol ver kardeşliğe.
Kilim gibiydi ülkem, her motifte bir renk, her motifte estetik, bak her motifte ahenk. Cennetten bir köşe, kimi menekşe kimi lale, dizilmiş nizami inci gibi tane tane. Muhabbetle yoğrulanın sırtı gelmez yere, ekmeğini paylaşanın emekleri zayi olur deme, dene. Çünkü vazgeçmemek gerek, alnından damla damla akar ismi emek. Bir ezgi, bir türkü, bir deyiş gönlüme dokundu, kulaklarımdan girdi benim damarlarımda gezdi durdu, ruhum doydu, demlendi mustam çayı koydu. Kol kolayız biz biriz, birlik olana yok ki korku. Sen yoksan bir eksiyiz, sen varsan her şey tamam. Aynı kaptan su içtik biz, gerek yok ki ayrı kaba. Bir yapmış bizi gökte bayrak, yerde vatan. İliklerime işlemiş sevgin, senden ayrılamam.
Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol aç kendini bilgiye, yükseleceksin zirveye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol aç kendini bilgiye, yükseleceksin zirveye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol aç kendini bilgiye, yükseleceksin zirveye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol aç kendini bilgiye, yükseleceksin zirveye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol, kapılma sakın benliğe, haykır şimdi biz diye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol aç kendini bilgiye, yükseleceksin zirveye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol, kapılma sakın benliğe, haykır şimdi biz diye. Gönülden gönüle Bir yol var, gönülden gönüle bir yol aç kendini bil diye, yükseleceksin zirveye. Gönülden gönüle bir yol var, gönülden gönüle bir yol, kapılma sakın benliğe, haykır şimdi biz diye. Gönülden gönüle bir yol var, gönülden gönüle bir yol, kapılma sakın benliğe, haykır şimdi biz diye.
Gönülden eğitime değer verin, bir gönüle de siz girin.